Merhaba arkadaşlar. Bugün de Yağmur'un evine yine konuk olduk ve Yağmur'un toka videolarını çekiyoruz. Kanalımıza abone oldunuz mu? Abone olmayı unutmayın, ben Tavşancık. Merhaba Yağmur.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlara merhaba diyecek misin Yağmur?
Nasıldı? Merhaba arkadaşlar.
Şimdi neler var bize tanıtır mısın Yağmurcuğum?
Tabii ki de
Yağmur, bugün neler giydin sen böyle?
böyle papatyalı konseptim.
Bir denebilir misin? Bakabilir miyiz Yağmur?
Evet, kota. Kot bir tane şeyim.
Evet.
Eteğim. Bir tane de papatyalı kıyafetim.
Çok güzelsin Yağmur yine. Hadi bakalım bana şimdi her şeyi tanıtır mısın?
Makyajı da takayım. Tamam. İlk önce makyaj malzememden başlayayım.
Aa, onu kim aldı Yağmur? Sana bakabilir miyim? Çok güzelmiş. Evet, makyaj malzemesi. Sen makyaj da yapıyor musun Yağmur arada sırada?
Tabii ki de. Ne olmayayım?
Tamam, açmana gerek yok Yağmur.
Yanaklarım kızarma. Yanaklarım ama kızartma. Tamam.
Evet Yağmur, diğerlerini tanıtır mısın bana? Başka neler var?
Tamam. Defterim var. Şimdi defterimin içindekileri göstereyim.
Yağmur, içini göstermene gerek yok Yağmur. Diğerlerine bakalım sırayla.
Kalemim.
Çok güzel. Kedili kalem.
Evet. Barbie'li.
Çantan. Başka ne var Yağmurcuğum?
Tokalarım var tabii ki de. Bir de takılarımı hemen göstereyim. Kromim.
Kurumayı seviyor musun Yağmur?
Tabii ki de hayatımın anlamı. Sonra böyle bir tokam. Böyle mor bir tane kelebek toka.
Sen tokaları çok seviyorsun sanırım Yağmur.
Evet, aralarında kalıyorum. Ve bu var. Sonra onun eşi de bu. Rükuşa şeklinde.
Evet Yağmur.
Bu da mor şekli.
Evet Yağmur.
Mickey Mouse'lu bir bağlama tokası. Ve bu var çilekli, kremalı.
Oo, orası toka kaynıyor.
Ve e, kelebekli tokam. Sonra e, böyle e, takıma tokam kromi olunca takıyorum böyle.
Ama Yağmur orada çok şey var.
Sonra
Tek tek nasıl bakacağız? Şöyle hızlıca bakalım. Şurada bir tane daha mı Kuromi var?
tamam. Evet.
Ona da bakabilir miyim?
O da parmak kuklası bakabilirsin. Hem toka hem de parmak kuklası.
Aa, çok güzel.
Elimdeki de böyle.
Sen bayağı seviyorsun takıları Yağmur.
Evet, sonra kelebekli bir tane daha bunun eşi. Ve Kuromi yine. Sonra Kuromi. Kuromi kaynıyor ev. Sonra bu var.
Sonra işte takma toka. Bu var. Yani kolye. Bu da var. Bu da var. Üzüm. Ay kirazlı.
Şunları bir koluna takar mısın? Bakabilir miyim Yağmur? Nasıl oluyor kolunda?
Tamam.
Aa, onları kim aldı acaba sana?
Bu biraz. Hem bunu Zeynep verdi de yanında kalp için.
Zeynep kim acaba?
Arkadaşım tabii ki videolarda vardı. Sonra çilekli tokam var böyle. Sonra kirazlı var bunun eşi. Sonra böyle e, rukuşalı var. E, bu var.
O ne Yağmur?
Rukuşalı.
Evet Yağmur, bunlar çok güzel.
Bu var. Sonra e, bu var. Bunun ismini yorumlara yazarsınız.
Çok güzel.
Sonra bu var.
Çok güzel.
Bu var. Bu var.
Çok güzel. Evet.
Bu var. Bunlar var.
Hepsi çok güzel. Başka neler var Yağmur? Bana gösterebilir misin? Çok merakla bakıyorum sana.
Tamam. Şimdi kalpliği göstereyim. Taçlarım var bunun içinde. Hemen göstereyim. Hayır. Böyle kirazlı bir tane tokam, hem de pembiş. Seviyorum pembeyi. Sonra böyle um, Mickey Mouse'lu. Um, sonra böyle bir tane kedili var. Armağana takıyorum. Armağan güzel olunca bunu.
Çok güzel.
Sonra bu da var.
Çok güzel hepsi.
Bu da var kurbağalı.
Kurbağa mı oluyorsun? Bir tak da bakalım Yağmur kurbağa oluyormuş. Ben tavşanım, o da kurbağa. Çok tatlı oldun. Evet, başka neler var?
Sonra bu var Mickey Mouse'lu.
Evet.
Böyle rujum var.
Evet.
Şimdi çantamdakileri gösteriyorum. Babam geldiği için yarıda kaldık. Şimdi yere koyup alacağım. Çünkü e, çanta görünmüyor. Çanta görününce ben görünmüyorum, o yüzden. Bu var.
Evet.
Tavşan oluyorum bununla. Böyle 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 yap.
Evet Yağmur, o neymiş?
Hemen göstereyim mi?
Bakabilir miyim? Aa, çok güzel. Nasıl oluyor o toka?
Şuralarına basıyoruz. O kulaklık.
Kulakları mı kalkıyor? Çok güzel. Sanki benim kulaklarım gibi.
Çocuklar siz de toka, tokacıya gidip bulabilirsiniz ve bunu alabilirsiniz. Şimdi işte var ama annem
Evet Yağmur.
annem koparınız diye bunu aldık. Sonra devam edelim. Benim gözlüğüm var ben.
Ay Yağmur, ne kadar değişik bir şey. Çok güzel.
Bim'den aldım, varmış da çocuklar için.
Evet, başka neler var Yağmurcuğum?
Gel sana takalım. Durun arkadaşlar, bekleyin.
Evet, çok güzel oldu sen de. Kardeşin çok tatlı.
Bu var.
Aa, Elsa'lı toka o da sanırım Yağmur.
Evet.
Başka neler var? Çok güzel şeylerin var Yağmur. Annen seni çok seviyor galiba. Her şeyi almış sana. O da çok güzel.
Papyonlu tacım. Bunu da düğünde takacağım. Şemre abim evlenecek ya, onun düğününde takacağım böyle.
Çok güzel. Bitti mi Yağmur?
Dur, daha var. Ne?
Evet Yağmur.
Daha var daha. Bu var.
O ne Yağmur?
Hem göz farı buralarıma takıyorum iki tane. Buraya da bir tane, buraya da bir tane.
Çok güzel sanırım incili.
Evet, inci. Şimdi hemen takayım mı inciyi?
Takmana gerek yok Yağmur. Bakıyoruz.
Stickerlarım var. Yarım kalmıştı.
Evet.
Böyle bir tacım daha var.
Ama senin çok tacın var Yağmur. Bunları bu kadar ne yapacaksın ya?
Çünkü ım, renk challenge yaptığımız zaman takıyorum.
Evet, çok güzel.
Um, yarın da krom yapacağız.
Evet.
Göstereyim. Böyle Barbie'li var, takıyorum.
Abi. B. Abi. Abi.
Sonra bunun daha fazlası var. Şuralarımı takıyordum ya.
Yapıştırma mı onlar? Yüzüne mi yapıştırıyorsun Yağmur?
Evet, şuralarıma, şuralarıma.
Evet.
Abi. Abi.
Bu da var, böyle takıyorum.
Abi. Abi.
Çok güzel Yağmur. Her şey çok güzel.
Abi. Abi.
Ama Hello Kitty çantam var.
Abi. Abi.
Çok güzel Yağmur.
Sonra birazcık hızlanalım. Bunu bayramda taktım.
Çok güzel ki.
Arkası da böyle.
Evet Yağmur. Ben baka kaldım. Hepsi çok güzel.
Bu da var şimdi.
Şimdi bir kalem.
Hem de yıldız var.
Evet.
Bakalım ne var mı? Bu böyle.
O da Barbie'li bir toka sanırım. Barbie'li bir toka.
Eşi burada.
Evet, iki tane Barbie'li toka.
Ama birisi bozuldu. Bu da kafamı takıyoruz.
Evet, toka.
Ama benim kafamda aynısı var. Aa, herhalde diğerinin eşi.
Evet.
Ha? Aa, başka kalmadı.
Elindeki ne Yağmur? Onu da merak ediyorum.
Evet, bunun kaldı.
Çok güzel. Onu bana hediye edebilir misin?
Evet, al bakalım.
Baba.
Teşekkür ederim Yağmur bana bileklik hediye etti ve toka hediye etti.
Hatta şunu da edeyim.
Çok teşekkür ederim Yağmur. Çok mutlu oldum.
Bunu da ettim.
Al bakalım.
Çok teşekkür ederim Yağmur.
Şimdi hangisi var?
Şimdi hepsini izledik sanırım. Kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Yarınki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ve hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Bize abone olun.
Size kalp yapıyorum. İndirimden alabilirsiniz. Bunu her türünü alın. Ve